Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar ee, şöyle bir seri çekiyoruz. Ee, arkadaşlar ee, Netherite block yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ama hardcore'da değil zaten. Yani ben hard, hardcore'dan bıktım artık. Bıktım. Gına geldi. Ölünce çok sinir oluyor insan ya. Ya zombilerden ölüyorsun, ondan sonra lavdan ölüyorsun. Çok sıkıntı arkadaşlar. O yüzden şey de yapmayacağım. Anladınız işte hardcore'da. Ee, umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu dokuz parttan oluşacak. Yani her partta bir tane külçe yapacağız arkadaşlar. Bu külçelerle blok yaptığımızda bu seri bitecek arkadaşlar. Ondan sonra işte sonrasına bakarız. Arkadaşlar normalde netherite eşyalar çekecektim. Yani şimdi elmas bulmakta kim uğraşacak? Daha uzun part olurdu. O yüzden blok yapmaya karar verdim arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu meşaleleri hızlıca bir alalım arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar arkadaşımla hardcore oynamak is- ya, oynamamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlar. Bu arada artık yüzümü gösterdim. Shorts video bir tane Stick var L K'ya shorts videosu attım arkadaşlar. Neyse boşver. Ben niye kazmayla kazıyorum ya? Kazmayla kazıyorum. Halime bakın <laughs> arkadaşlar ya. Neyse. Birazcık odun kasalım arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar odunlarımızı kırdık. Yani bu ağacın içinden geçtik. Neyse arkadaşlar. Selamünaleyküm inek, ne yapıyorsun? Sana vurmuş ya, bu short videosundaki ineğe vurduğumda arkadaşlar öyle bir ses çıkmıştı ki. Vallahi çok özür dilerim arkadaşlar o ses için. Bayağı ses çıkmıştı. Ben de izledim o videoyu. Arkadaşlar şimdi buradan bir hemen taş kazma yapalım. Hızlı bir şekilde. Şunları hemen kıralım kıralım kıralım. Kırdık. Şimdi nerede bizim? Heh. Şunları bir çevirelim arkadaşlar kastığımız odunlara. Şunu da yapalım hemen. Gerçi burada da var. Tarif kitabından niye yapmıyoruz hızlıca hemen. Arkadaşlar şimdi birazcık sopa. Aynen taş kazmayı da yaptık mı tamamdır abi. Taş kazmayı yaptık. Kasalım kasalım arkadaşlar. Bizim e, koyuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum yani? Koyun, koyun arkadaşlar yatak craftlayacağız. Yapacak bir şey yok. Yani köydeki yatakları hadi toplasak bir, bir yani birkaç kalıntı bulabiliriz yani. Kaç dedim yani on, on tane falan. Ama o da iki külçe falan yapar yani.
Yani bize dokuz külçe lazım. O yüzden biz yatak yatak farmı yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence iyi fikir. Arkadaşlar ben yatak farmı yapacağım yani koyunlardan. Sandık kırmama gerek yok ya. Sandık bir işimize yaramayacak. Ee, arkadaşlar kazmayla toprak ve ağaç kazdım ben az önce. Ben deli miyim neyim ya? Az önce şurada bir yerde koyun vardı. Tamam. Koyun sen orada bekle. Ben geleceğim. Arkadaşlar. Ee, demirleri fırına atalım. Demirleri fırına attıktan sonra buğday alalım. Arkadaşlar dur köylü, ben senin için açayım şurayı ama seninle takas yapmayacağım köylü. Şunu ben alabiliyorum. Alabilir miyim köylü? Alabiliyorum, evet alabiliyorum. <laughs> Şuradan hemen hızlıca bir yatak alalım. Şu anda arkadaşlar normal moddayız. Arkadaşlar normal modda yapmaya çalışacağız Netherite bloğu. Zor modda değil çünkü hardcore zaten sinirimi bozuyor. Şu aralar durdurdum arkadaşlar. Bize bayağı bir buğday lazım. O yüzden ben birazcık buğday kasıp geliyorum arkadaşlar. Bir üç stack falan. Şimdi arkadaşlar normal moddayız. Acıkacağız. O yüzden şuradan hemen havuç topluyorum arkadaşlar. Havuç da toplayacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim yani. Saman kasacağız yani. Ama bize kemik farmı da lazım. Belki samanlar bak ileride de koyun, biliyor musun? Aşağıya saman düştü, bir dakika. Kılıcı yapacağım diye samanı aşağı düşürdüm ya. Neyse arkadaşlar. Aha burada bir tane daha demir var. Tamam. Arkadaşlar yani ben birazcık kasıp geliyorum. Bekleyin. Bundan sonra açmayacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Şimdi şu samanlar aldıktan sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Başka da bir işimiz yok. Bunları hemen toplamam lazım. Köy bunları almıyor değil mi? Yok. Evet, on sekiz blok geldi. Şu şekilde. Bakalım ne kadar gelecek. Yani üç stack gelir ya. Aynen bir üç stack falan geldi. üç buçuk, iki buçuk stack falan geldi. kırk yedi yani artı iki stack artı kırk yedi buğday geldi arkadaşlar yani anlayacağınız. Aha. Şurada bir koyun var. Oğlum her yerde koyun görüyorum. Çok şanslıyız. Ama şöyle bir şeyimiz var. Size çıkarayım şöyle. Çünkü burası koyun yeri olacak. Sen de git. Ha. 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 Da, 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 git.
Öldü. Bu da öldü arkadaşlar. Şimdi ses gel çok geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Ya bu sen git ya. Seninle işimiz yok. Gel sen. Beyaz koyun lazım bize. Beyaz. Anlatabiliyor muyum? Gel. Yalnız bize iki tane lazım. Dur. Dur. Sakinleş, sakinleş, sakinleş. Geç, geç, geç. Tamam. Sen orada bekliyorsun baba. Şimdi diğer koyunu da bulalım arkadaşlar. Acıkmışız. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Ha şurada da koyun var, bir dakika. Şuraya da koyabilirmişiz de neyse. Gel. Gel bakalım koyuncuk. Gel. Biz arkadaşlar bu samanları çiftleştirmek için kullanacağız. Hop. Gel bakalım koyuncuk. Şurayı açayım da gel. Heh, geç. Geç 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 geç. Tamam. Siz burada duruyorsunuz baba. O sırada da birazcık takılalım değil mi? Arkadaşlar. Köy sen burada ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ben aşağı atlıyorum. Bum geldik. Şimdi arkadaşlar ama biz şeyleri fırına atmayı unutmuşuz. Bir dakika. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Attım. Attım arkadaşlar. O sırada demirlerin pişmesini bekliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğendiyse de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok, çok desteğe ihtiyacı var. Evet. Bakalım demirler pişmiş mi? Konuş. Doğru düzgün konuşamıyorum. Neyse. Arkadaşlar sen, siz ne dediğimi anlıyorsunuz sonuçta. Arkadaşlar şimdi şuraya çalışma masasını koyduktan sonra demir kazma ve kova yapıyoruz ama bir dakika gece oluyor. Arkadaşlar şuraya yatağımı koyup uyuyorum arkadaşlar. İlk günümüzü tamamladık. Arkadaşlar. Şimdi şunu da kırmam lazım. Yaptım. Evet yapmışız. Şu demir kazmamı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ee, şunu alıyorum. Arkadaşlar bunu kullanacağız. Şimdi arkadaşlar birazcık demir ve altın kasalım hemen hızlı bir şekilde. Aa, zombi! Ya arkadaşlar peşimize zombi taktık. İyi mi ya? Bu var yanmıyor ki bu. Öl öl. Abi bir zombiden insan ölemez ya. Evet. Lan Enderman burada ne arıyor ya? Çık be Enderman. Senin gözüne bakmam lazım.
Arkadaşlar yanlışlıkla Enderman'in gözüne bak. Ya abi Allah'tan hardcore'da değiliz ya. Vallahi çok sinir olurdum ya. Yanlışlıkla Enderman'in gözüne bak. Böyle bir şey olamaz. Allah'tan lavda ölmedik yani, ona şükredelim. Eşyalar gitmedi. Ve eşyaların e, hepsi duruyor şu an arkadaşlar aşağıda. Buğday tohumu çıkarmam lazım. Çünkü arkadaşlar bize buğday lazım ya bak. Buradaki buğdayları ekiyorum. Bu şekilde daha çok buğday elde ederim. Atlıyoruz. Bum geldik. Arkadaşlar ben altın, altın ve demir kasıp geliyorum. Yani bu kadar. Anladınız mı? Evet arkadaşlar, demir ve altına kastım. Şimdi arkadaşlar demirlerin pişmesini de bekliyoruz. Ve bir sürü zombi sesleri geliyor. Gelin lan buraya. Gelin oğlum. Arkadaşlar zamanım boş geçmesin diye yani e, beklemek istemiyorum. Şunları keseyim dedim. İnşallah gelirsin. Bir sinir bozucu. Bir şey yapalım. Arkadaşlar yatağımızı alalım. Şuraya koyalım. Tuvaletimizi de alalım. Tamam. Bu kadar. Şimdi benim de benim kılıcımın aynı var. Gelin lan buraya. Oo, çalıyor ha? Evet benimdir baba. Kalkan, kalkan. Kalkan. Kalkan dayan. Tamam öldüm. Gene aşağı düştük değil mi? Gene aşağı düştük değil mi ya? Zombi köylü. Öldü. Tamam kurtuldum. Kurtulma. Tamam. Bu da öldü. Oha <laughs> ne oldu? Kaç. Kaç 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 kaç. Lütfen öldür. Sen de gel abi. Sen de kestim. Şimdi arkadaşlar alabiliriz. Bir dakika. Acaba demirler pişti mi onu merak ediyorum şu an. Demir set yapmam lazım. Demirleri niye alamıyorum? Şu kaktüsler işime yaramaz bak bunlar. Kaktüsler Ben ne yapayım? Abi ekmek farmı yapılır. Da yani ekmeği ne yapayım şu an? Buğdaya ihtiyacım var benim de size ne işiniz var? Baba sizi şöyle öldürelim. Şöyle meşale koyarsam doğamazlar. Bir dakika. Etrafını şu şekilde meşalelerle kaplarsam doğamazlar. Oo, şanslıyız bu sefer bak. Hiçbir videoda şanslı değildik. Bu sefer şanslıyız baba. Okey. Kova. Bak büyülü altın elma çıktı. Bu. Güzel haber. Burada ne var? Sadakat. Yok. Mız mızrakla uğraşmayayım şimdi. Şurayı da kırdık mı işimiz bitti baba. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidelim buradan. Demirlerimiz pişmiştir. Diğer spawner'da zaten büyük ihtimalle pişmiştir ama yine de bakacağım oraya. Gidin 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 ya. Oğlum buraya birikmişsiniz ya. Öleceğiz. Yarım kalp. Oo. Zırh vurdu bu arada. Buraya bir. Bir. Tamam baba. Kurtulduk. Yemek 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 oldu. Yarım kalbim var şu an arkadaşlar. Farkında mısınız? Yarım kalbim var. Allah. Selamünaleyküm baba. Tamam, birazcık kalbimiz yenilensin arkadaşlar. Kırırsın. Ve daha sonra buradan yol yapalım. Tamam. Tamam abi, hallettik. Umarım mutlu olmaz. Şöyle. Burada zaten kömürden başka bir şey olmaz ki ya. Aa, nasıl geldin lan sen? Gelebilir, doğru. Kalbimiz de bayağı yenilenmiş arkadaşlar ya. Gel lan. Bunu kestik. Şimdi burada kömür var. Kömürü alabilirim. Onun dışında bir şey yok. Burada çürük et. Aa bir dakika. Kemikleri biz niye almıyoruz? Kemikleri alalım. Lazım oluyor. Arkadaşlar kemik farmına zaten ihtiyacımız var ya. Niye? Çünkü şeyleri büyüteceğiz. Arkadaşlar buğdayları. Evet. Kırdık. Tamam, burada işimiz yok arkadaşlar. Buradan çıkalım. Çıkabilirsek. Abi gelmeyin ya. Gelmeyin ya. Ben orayı kapatmayı unuttum ya. Ya hop.
Geldikleri an şöyle ısıracağım. Hadi. Hadi hızlı blok. Aldık. Şuradan şu şekilde yapabilirsin. Haha, gelemezsin. Yürü git. Şimdi şuraya bir girelim arkadaşlar. Demirler büyük ihtimalle pişti. Aynen abi pişmiş. Biz bir demir set yapalım baba. Hemen şuradan. Ee, ha envanterimiz dolu. Ben de diyorum. Envanterimiz dolu ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu bir giymek istiyorum. Birazcık envanterimizi boşaltalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Envanteri birazcık boşalttık. Şimdi demir setimizi hızlı bir şekilde yaptık. Çok güzel. Şu, şu şekilde. Heh. Giyelim. Allah. Heh, tamam. Seti giydik arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi de altınların pişmesini bekleyelim. Ha bir de e, şey arkadaşlar. Elmas kazma ve elmas kılıç lazım bize. Hadi bir dakika, sopa. Sopa önemli. Elmas kılıcı da yaptık mı tamamdır arkadaşlar. Demir, ay demir diyorum, altınların pişmesini bekleyebiliriz. Evet, bekledik arkadaşlar. Tamamdır bakalım. Evet pişmiş. Çok güzel. Arkadaşlar artık burada işimiz yok. Şunları kırdık mı? Arkadaşlar şimdi Nether'a gitmemiz lazım. Zaten aslında konu o ama şuradan bir uyuyalım. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey birazcık koyun koyunları arkadaşlar şey yapmak. Bir dakika şuradan bir makas yapabilir miyim? Bu makasla yün kırpacağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Olayı size anlatacağım şimdi. Dur. Bir saniye. Envanterimizde ne atabiliriz şu an? Patatesi atalım. Zaten doyurmuyor çok. Arkadaşlar. Yapmamız, yapmamız, yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. İlk öncelikle bir obsidyen toplayalım. Hemen obsidyenlerimizi yapalım arkadaşlar. Alalım. Evet arkadaşlar obsidyenlerimizi aldık. Arkadaşlar e, bu arada bu videoda külçe bulamayacağız. Üzgünüm. Arkadaşlar.
Bu videoda külçe bulmayacağız. Sonraki videoda iki külçe bulacağız arkadaşlar. Bu videoda Nether portalını yap yapıp arkadaşlar videoyu şimdilik bitirelim. Arkadaşlar. Nether portalını yaptıktan sonra videomuz bitsin arkadaşlar. Şu anda bir acele işim çıktı arkadaşlar. O yüzden ee, bir dakika, sizi göremiyorsunuz. Şale var. Tamam arkadaşlar. Kesiyorum. Ee, videoyu bitireceğim şimdi. Bir dakika zombi ya. Ben neden hasar aldım? Creeper mı? Ne oluyor oğlum ya? Neyse. Creeper'da bir şey olmaz ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdi elmas kazmamızı alalım ve şu obsidyenleri kırıp yani portalı yapalım arkadaşlar. Hemen. Evet. Obsidyenleri kırdık arkadaşlar. Şu fidanları atabiliriz. Evet. Evet, şu obsidyenleri kıralım arkadaşlar.
Yarabbim!
Evet, dört obsidyenimiz oldu. Bunlara
Ben gitmiyorum. Aç şurayı da konuş. Aç şurayı da konuş. Ben gitmiyorum.
neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.